Arkadaşlar merhaba, bugün yeni evrim olan evrimli okçuların bulunduğu en iyi 3 desteği oynayacağız. İlk deste böyle bir Mega Şövalye destesi. Benim her zaman kullandığım desteğe benziyor. İkinci destem böyle bir elektro dev destesi. İçinde küçük prens ve evrimli okçular var. Son olarak da bu hızlı domuzlar destesi. Hemen ilk desteğiyle başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk. Mostema. Bakalım ne oynuyorsun? Daha dün 2000 kupaya ulaşmışken şu anda böyle kupa düşmek... Aa, madenci attım. Haydut atacaktım da. Neyse. Birazcık bu kadar kupa düşünce elim kolum tutmamaya başladı. Garip hamleler yapıyorum arada. Zaten biraz da rahatsızım. Şu hastalıktan bir türlü kurtulamadım. Ama video kaçırmamaya da söz verdim. O yüzden devam. Çok kupa düştüm ya. Düşününce biraz daha moralim bozuldu. Ama toparlarız. Zaten sezonun başı. Metadaki farklı desteleri deniyorum. Tamam, güzel. Şimdi buradan desteklesem mi arkasını? Yok, desteklemeyelim. Hasar döndü şu anda, sağ taraftan iki tane duvar yıkıcımız vurdu. Bu arada video destek olmak isterseniz like atıp yorum yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Sanırım benim dün birinciliğe çıktığım desteği oynuyor. Şöyle okçuları <laughs> ana kuleye açtırdım. Evet, elim kolum tutmuyor derken ciddiydim. Duvar yıkıcı atmayacağım. Haydut ölebilir, sıkıntı yok. Tamam, ölmedi zaten. Şöyle duvar yıkıcıları evet soldan göndereyim, o vurmasın. Burada madenciyi mi atsam? Evet, madenciyle tutalım. Prens Mega Şövalye'yi saklayalım. Aslında onun dengesini bozan tek kartımız Prens. Çünkü diğer kartları bir şekilde indirebilir ama Prens'i güzel kullanırsak sağlam hasar verebiliriz. Ben de dün aynı desteği oynadığım için biliyorum. Tamam, şöyle önden bir haydut göndereceğim. Şu okçunun menzili ne kadar uzun. Kuleye vurdu, çok iyi. Mega Şövalye atalım mı? Atmayalım. Vurdurma. Bir canlı vurdurdu. Tamam, neyse, birazcık bekleyeceğim. Yetenek basarsa prensi oradan alacaktır. Evet, bastı da. Sağ tarafa okları gönderelim.
Tamam. Güzel. Şimdi şöyle bir prens. Okçuları birini aldı da diğerini alamadı. Madenciyi çok geç attık. Tüh. Düşünce güzeldi de olmadı. Çok hatalı oynuyorum. Şu maçı bir an önce kazanabilsem keşke ama rakip zorluyor. Evet, şöyle prensi göndereceğim. Burada önüne Mega Şövalye atabilir. Tamam, güzel. Atmaya gerek bile kalmadı. Şöyle bir madenci atıp arkasındaki okçuyu alalım. Tamam. O Mega Şövalye'yi şöyle indirmeyi deneyeceğim. Mega Şövalye atalım. O güzel. Haydut da orada harcadı. Arkasında prensi. Bak yine de vurdu ya. Mega Şövalye'den nasıl gidip vurabildin? Tamam, yetenek. Of, yetenek bastı. Güzel savundu. Ben de yetenek basabilirim burada. Tamam. Güzel. Orayı savunduk. Son 50 saniye kaldı. Hala maç ortada. Şöyle duvar yıkıcı göndereceğim. Tamam, arkadan Mega Şövalye atabilirim. Evrimli okçuların da elimde. Rakibi birazcık burada zorlayacağım bence. Şöyle ortadan bir evrimli okçular. Tamam, güzel. Haydut'u oradan indirdik. Zıpla oraya. Bir de tersten atak yapalım. Tamam, yetenek de bastım. Mega Şövalye alacağız oradan. Şöyle bir oklar. Tertemiz. Evet, kazandık. Güzel maçtı. Daha erken bitirebilirdik belki ama birazcık hatalı oynadık. Son iki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Şimdiki destemiz Elektrodev destesi. Bu deste aslında ağır destelere karşı çok iyi ama hızlı döngü destelerine karşı çok da iyi olduğunu düşünmüyorum. Şöyle önden bir küçük prens atalım. Mezar taşını indirsin. Güzel. Yani içinde bina kartı olan hızlı destelere karşı çok da iş yapmayabilir. O yüzden oynayacaksınız, ona göre oynayın. Ben uyarımı yaptım. Ama sağlam bir deste. Şimdi şöyle varil gönderelim. Evet, benim atıcım elimde yok. Döngüm şu an çok kötü. Mecburen elektrodev ile başlayacağım. Sanırım aynı deste. Şövalyeli bir elektrodev destesi vardı zaten bu şekilde. Aa, mezarlık.
Gerçi mezarlık daha mantıklı, evet. Ama çok vuruyorlar. Şöyle önden prens atalım. Oradan mezar taşına vurmaz ama elektrodev belki alabilir onu. Yok, alamaz. Tamam, başka bir şey atmayacağım. Maça birazcık kötü başladık ama eşleşme çok da kötü değil. Yıldırım ölebilecek kartları var. Mesela şövalye, atıcı ve şu küçük prense yıldırım tuttursak maçı kazanırız herhalde. Şöyle bir varil göndereceğim. Yetenek basarsa mecburen elektrodevi defansta kullanacağız. Şu şekilde. Mezar taşı dönmemiş olabilir umarım. Evet, galiba dönmemiştir. Kasırgayı attı ama yine de bence birazcık vurabiliriz. Hadi elektrodev. Yani hiç yoktan iyidir. Hasarda neredeyse yakaladık. Tamam, buradan sonra daha da güzel olacak. Şöyle bir atıcı atalım. Burada okçuları çıkartmak istemiyorum çünkü mezarlığı savunamayız yoksa. Atıcı vur bir tane. Gerçi güzel temizlediler. Tamam, şimdi bir yıldırım atalım oraya. Aa, güzel attı. Şöyle bir kasırgayla o küçük prensi alabilir miyiz? Evet, aldık. Harika oldu. Mezar taşına da vurdu. Çok güzel. Şu an muhtemelen rakip içinden söyleniyordur bunu nasıl yeneceğim diye. Muhtemelen yenemeyecek. Kasırga mı? Yanlış kart attı. Tamam, şöyle hemen kuşu alacağız oradan. Güzel. Mezar taşını da yanlış attı. Tamam, şöyle yıldırım atalım. Prensi de gitti. Evet, 10 saniyede 4 hata yaparak maçı kaybetti. Benim bir önceki maçta oynadığım gibi oynadı. Devam edelim. Rakibimizi bulduk. Flaması çok güzelmiş. Bir yerlerden gözüm ısırıyor ama ne oynadığını hatırlamıyorum. Bakalım. Öğreniriz. Tamam, şöyle küçük prens ile başlayalım. Minyonları olduğuna göre ya kıvılcım olabilir ya kıvılcım olabilir. Doğru. Hemen şöyle bir atak yapalım. Kara Prens falan çıkartmaz umarım diyecektim. Mini Pekka. Burada bir yetenek basacağım. Tamam. Güzel. Barbarları da varmış. Paketi kullanmak zorundayız. Hem kıvılcıma da vuralım. Çok iksir harcadık ve döngüde birazcık sıkıntı yaşayacağız. Umarım hızlı bir atak denemez. Minyonlarla bir atak denerse yandık çünkü.
Evet. Yandık ya. Bize paket lazım da döndüremeyiz onu. Hayır ya. İlk ataktan yakalanmamamız lazımdı. Kuleyi alamasınlar bari. Of. Tamam. Umarım büyüsü yoktur. Eğer büyün de varsa zaten yandık bittik. Kıvılcım atarsa tersten bir atak deneyeceğim. Hem bu sefer okçuları da göndereceğim ki hemen mini Pekka'yı alalım. Şöyle. Aa, barbarı var. Doğru. Evet, galiba bize geçmiş olsun. Yandık bittik. Tamam, şöyle. Kurtarabilirsem harika olur. Sağ tarafa dokunmayacağım. Hasar verebilir birazcık. Hasarları eşitlemiş oluruz. Tamam. Şöyle bir yetenek basacağım hemen. Alev topu varmış. Tamam, her neyse şöyle hemen ortadan bir kraliyet domuzları bölelim. Sağlı sollu atak yapalım. Şöyle deprem. Çok güzel. Okçu oradan kuleye vuracak. Tamam, şöyle tomruk. Fena değiliz. Neredeyse yakaladık. Şöyle buz ruhunu önden göndereceğim. 20 saniye kaldı. Buz ruhu atlarsa evet, depreme dönsem yenebilir miyim? Veya iki deprem iki tomruk yeterli olur mu? Şöyle deprem. 3 kart döngüm açık şu anda. Galiba yeterli olacak. Hemen bir deprem daha. Umarım. İşte bu. Kazandık. Çok zor bir eşleşmeydi ama kazanmayı başardık. 27 kupa almışız. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Şarjım da 5 kalmış. Tam zamanında bitirmişiz. Şöyle desteleri göstereyim. Bu desteleri isterseniz oynayabilirsiniz. Hepsi sağlam desteler. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.